Oval iki renkli diyebilirim. Çantayı çalışacağız. Şu an 40 santim olarak bir ölçü aldım ben. İkiye katlıyorum. 40 santim olarak bir deneyim. Eğer ki istediğim sonuca ulaşamazsam 5 santim büyük olarak devam edersiniz. Siz o şekilde başlarsınız. Ben 40 santim olarak başlıyorum. Makinemi açmamışım. <laughs> Şöyle ikiye getireyim.
Dünyanın en çok tercih edilen boyalarından Düfa Boya, doğanın tüm renklerini bir araya Bu şarkıyı sizin için seçti.
Niyetimi arıyorsan, niyetini ben bile biliyorsan, niyetimi gidebilirim buralardan, dudağından.
Çıkamadı çıkmazlar.
Bir ölçü almak istiyorum. 45 santim olmuş. Burası da 7,5 santim.
Her günüme yazdım seni desem yeter mi?
Bir sıra daha gidip bitireceğim. Bitişi şu yandan vereceğim.
Suyum ol, toprağım
Pamuklu iplerde içini biraz temizliyoruz ve uhu kullanacağım.
söylesem yeter mi? İkna eder mi?
Şöyle pelikanı kullanıyorum ben. İşimi görüyor.
Duruyorsun herkes.
Kumaş yapıştırıcısı çok da kolay ulaşılabilir, erişebilirliği çok rahat olan bir şey değil.
Eritirim eğer.
Her seferinde internetten sipariş veriyorum. Stoklu da versem çabuk bitiyor yani, kocaman tüp. Hemen hemen yarısı zaten boş geliyor.
Ormanı ya da gölünü koca aşkla sarsam.
Şimdi benim bu parçam tamam. Ben diğer iki parçayı da aynı mantıkla dikip tekrar geleceğim. Şu şekilde 3 parça diktim ve yan yana getirdim. Telefonum şarjda olduğu için çok oynatamıyorum telefonu maalesef. Şöyle şu ikisini birleştirerek başlayacağım.
Sabrımı sınıyor, yaptığı şakalar artık bayat. Hep başa sarıyor, bazen çok
Diğer parçayı da şu şekilde birleştireceğim.
sorduğu sorular kısmen bir şeyleri yanıt.
Ben bazen
Efendim. Toplamda kaç santim olmuş bir ölçü alacağım. Bunu almıştık zaten. Bir dakika şu enine bir bakayım. Eni 20 <coughs> çok özür diliyorum. Eni 26 santim. Şimdi istediğimiz forma gelmesi için önce bir katlayacağız şöyle. Kapak kısmı nereden? Şu kadar olsa yeterli gibi. Şuraya bir iğne takayım. Evet. Çok dikdörtgen olmadı. Birazcık yuvarlak formda oldu. 45 santim gibi başlarsanız 45 ya da 50. Buradaki yüksekliği ona göre daha da artacaktır. Ya da daha top gibi istiyorsanız daha düşük çalışabilirsiniz. Şimdi şu şekilde katladığım zaman bana bu yan tarafın ölçüsü gerekli. Şimdi burayı alabilmem için tam bitişin 11 santim olması gerekiyor. Eninin de 7,5 santim olması gerekiyor. 11'e 7,5. Kenarları degrade ipten devam edeceğim. Bunun da yine iki tanesi yan yana geldiği zaman 1 santim oluyor. Şöyle 7 santim ölçü aldım ben. 7 santim başlayacağım yanlar için. 5 sıra kadar falan gideceğim. Yine ölçüye göre hareket ederiz. 3 sıra olmuş. Üçüncüyü dönüyorum. Dördüncü sıradayım.
Ve 5. sırayı da döndüm. Bir bakalım. Duruma göre ilerleriz. Bence yeterli olmuş. Bakayım bir sıra daha gideyim. Tam şurayla eşit gelsin. Şöyle göstereyim. Çok az bir fark kalmış. Bir sırada onu kapatır gibi. Bu alta gelsin bitişim. İkinci parçamı da dikiyorum hemen. Şimdi iki tane parçamı da diktim. Bunu da bu şekilde katlamıştık. Şimdi bunun bu alta gelen kısmı için bir işaret bırakacağım ben. Şöyle ölçtüğüm zaman karşılıklı işaret bıraktım başlangıç noktam ve bitiş noktam için. Diğerine de aynı işlemi yapacağım. Daha sonra serbest bırakacağım çünkü. Çizimlerimi yaptım. Önce bu parçadan başlayacağım. Şöyle iki çizgiyi birbirine getirerek.
İlk parçamız bu şekilde hazır oldu. Buraları hani daha düzgün durmasını istiyorsanız sağlamlık açısından makine daha iyi tabii ama daha düzgün elde etmek istiyorsanız el dikişiyle dikeceksiniz. Şu an el dikişiyle şey yapamayacağım ama yine de yetmediği yerde el dikişine geçebilirim ben. Şöyle biraz düzenleyeyim. Makineye tam gelmediği için hafif yamulmalar olabiliyor. Şuraya mecbur el dikişi devam edeceğim. Diğer parçamı da hemen. Şöyle biraz iplerimi temizledim, yine de kalmış. Hafif birazcık yamukluk oldu. El dikişiyle dikerseniz eğer böyle bir problemle karşılaşmazsınız. Daha dümdüz ilerleyeceğiniz için makineye sığmadığından dolayı buradaki dikiş ne kadar düzgün ilerlerse sonuç o kadar düzgün olur. Bunu her zaman söylüyorum. Burada yamulmalar olduğu zaman aynı bu şekilde yamulmalar söz konusu olabiliyor. Ama kapağımızı kapattığımız zaman şöyle çok güzel bir çanta oldu. Aparat takmayı da soran arkadaşımız vardı. Onun için bunun aparatını takarken de kapatmayacağım. Öncelikle şu şekilde kapağın tam kapattığımız zaman şuraya bir işaret yine bırakıyorum ben. Oynamasın diye. Burası böyleyken şöyle siyah renk kullanacağım bu çantada. Çünkü hazır zincir takacağım. Zincirim de siyah renk. Aparatlar bu klipsler, klips diye geçiyor sanırım. İstediğiniz modele göre değişiyor. Bazılarının arkalarında plakaları oluyor. Bunda yok. Niye yok? Bilmiyorum, yok. Aslında olması lazım ama şimdi bu şekilde tuttuğumuzda bunun yukarıdan gelip kapatması gerekiyor. O yüzden bunu kapak kısmına, bunu da çantanın kendisine monte edeceğiz.
Şunu birazcık ağzını açarak şuraya ortalıyorum. Ve çok sıkıştırmadan takıyorum. Bunun üstünden çünkü tekrar gideceğim daha sağlamlaştırmak için. Şu an yerini belli etmeye çalışıyorum. Tırnaklarımız buraya gelecekmiş. Şimdi bunu çıkartalım. Kaydırmadan. Evet, şimdi bunu geçireceğiz. Bunun dişleri var zaten. Bu dişleri hafif aşağı yukarı yana oynatarak dikiş iplerinizin, kordon iplerinizin arasına denk getirmeniz lazım. Bunu dikine diktiğimiz için birazcık zor olacak gibi görünüyor. Bu şekilde geçirip taktıktan sonra içinde kalan o dişleri, normalde plaka olsaydı plakaya kıvıracaktınız. Ama plakası olmadığı için ben böyle yana doğru, aşağı doğru bunları kilitleyeceğim. Üst tarafı da bu şekilde, şöyle göstereyim. İçinden dişli. Bu dişleri ipe geçirip sıkıştıracağım. Bu şekilde dişleri geçirmiş olduk. Çantamızın en son hali de bu şekilde olmuş oldu. Bitirdik.